Bağış'ın doymadığı babasına herhangi bir zarar gelirse, Hasan'a bir şey olursa seni öldürürüm. Nazan.
Neyle öldürürsün peki Zuhal? Benim gibi silahla mı? Ha? Ne yaparsın Zuhal? Çocuklarını geride bırakıp gitmeye göze alabilir misin sen? Ha? Hayatta sevdiklerinin olması öyle her zaman güçlü kılmıyor insanı. Bazen de korku verir. Ama benim geride bıraktığım kimsem yok. Bu yüzden korkum da yok. Boşuna uğraşma.
Hanımlar ne oluyor? Ne oldu, bir şey mi yaptı sana?
Vurdu! Görmüyor musunuz? Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Bizi kim koruyacak? Kadın üstüme atlayacaktı neredeyse.